Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Star TV'nin yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinden bahsedeceğim. Sol Yanım dizisi kamera arkası eğlenceli görüntüleri topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız Sol Yanım dizisini seviyorsunuz arkadaşlar. Sol Yanım dizisini beğeniyorsanız, Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Arkadaşlar, diziden kamera arkası gelen görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Sol Yanım dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Özge Yağız'dan yeni kamera arkası görüntüler geldiğinde sizler için sunacağım arkadaşlar. Sol Yanım dizisi çekimleri devam ediyor. Ve diziden gelen haberler kanalımızda olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.